iki bin yirmi dörtte Renny Harlin'in başlattığı yeni üçlemenin ilk parçası The Strangers Chapter bir vizyona girmişti. Film globalde yaklaşık elli milyon dolar hasılata ulaşmıştı. İkinci filmin yönetmen koltuğundaki isim bir kez daha Renny Harlin. Hikaye ilk filmin birkaç saat sonrasıyla başlıyor. Maya gözünü hastanede açar. Maskeli üçlü hala peşindedir. Morgdan başlayan soluksuz kaçış tüm kasabaya yayılır ve böylece Venüs, Oregon sakinleri için tekinsiz bir oyun alanına dönüşür. Başrolde Madelaine Petsch ile Ziyaretçiler Bölüm iki, Kedi Fare Oyunu yarın vizyonda. Yönetmen Yorgos Lanthimos'tan yeni bir film, Bugonia. Emma Stone ve Yorgos Lanthimos dördüncü kez aynı sette. Yönetmenin gözde oyuncusu Emma Stone ve Jesse Plemons karşı karşıya. Gerçeklikten uzaklaşmış, komplo takıntılı iki kuzen, büyük bir ilaç şirketinin C E O'su Michelle Fuller'ı kaçırır. Onu dünyayı yok etmeye gelen bir yabancı sandıkları için gerilim dolu bir sorguya sürüklerler. Lanthimos'un gözünden bir tür kara mizah, bilim kurgu ya da kurumsal kabus. Bugonia, yarın sinema salonlarında. Yönetmen Derek Cianfrance'dan gerçek bir hikayeden uyarlama yeni bir film, Çatıda Biri Var. Çatıda Biri Var filminin başrolleri Channing Tatum ve Kirsten Dunst. Roofman lakaplı Jeffrey Manchester, çatılardan ve havalandırmalardan sızarak geceleri fast food şubelerini soyar. Ve işler ters gidince bir oyuncak mağazasının içinde saklanmak zorunda kalır. Geceleri reyonlar arasında dolaşır, gündüzleri tavana yakın boşluklarda izini kaybettirir. Suç, dram ve elbette kara mizah bir arada.